Merhabalar, hoş geldiniz Hiranın Örgüleri YouTube kanalıma. Kolay örgüler, güzel, şahane, 10 numara, 5 yıldız modeller burada değerli örgücüler. Sizler için tasarladığım, hazırladığım harika bir modelle yine birlikteyiz. Hızlı ilerleyen, zevkli örülen harika iki şiş örgü modeli. Bebek hırkalarında, bluzlarında, yelek modelinde, atkı, bere, şal, battaniye modellerinde kullanabileceğiniz güzel zikzaklı bir model. Modelimi bu anlattığım tunç doli, bu ip tunç doli. Arka yüzden de görünümü bu şekilde, toplamayan ve çok açılma yapmayan örgü modelimizin şimdi anlatımına geçelim. Kullanacağımız 3 numara şiş. Elimde olan beyaz bir iple anlatacağım. İpiniz ne olursa olsun bu model her örgüye yakışacak örgü modeli. Şöyle başlangıçta modelimizin ilmek sayısı 3 artı 3 olarak bakın şöyle 3 artı 2 değerli örgücüler. Şu şekilde 3 artı 2 3 artı 2 o şekilde hazırlayın ilmeklerinizi ve küçük bir parçada modelimi başlıyorum. Siz istediğiniz örgülerde uygulayabilirsiniz. İlmek sayımı tamamlayıp geliyorum. 3 artı 2 yani beşer beşer de sayabilirsiniz. Şahane bir model olacak. 3 kenar ilmeği ayırıyorum. 2 modeli, 3, 2 model, 3 ara ilmek, 2 model, 3 kenar ilmek. Hemen şimdi modelimizin alt kısmına lastiğinizi yaptıktan sonra ön yüzden modelimizin kurulumuna geçeceğiz. Ben şöyle tabanına bir sıra arka yüzden düz örgü örüyorum. Modelim toplanmasın. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum.
Kenar ilmeğini de ördüm ilk sıra olduğu için. Şimdi ön yüze geçiyorum. Ön yüzden modelimin kurulumuna başlıyorum. Bir kenar ilmek. 2 tane ters ördüm. Bir doladım. İkisini birlikte sola doğru ördüm. İkisini birlikte sola doğru ördüm. Tekrar 1, 2, 3 tane ters ördüm. Bir doladım. İkisini sola doğru ördüm. 1, 2, 3 tane ters ördüm. Bir doladım. İkisini sola doğru ördüm. 3 tane kenar ilmek. Birinci sıram bu şekilde bitti. İkinci sıra arka yüzden düzü düz, tersi ters. Kenar ilmek. 1, 2 tane düz ördüm. Doladığım ilmek de dahil 2 tane ters ördüm. 2 düz. Pardon, 3 düz. 2 ters, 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 3 düz. İkinci sıra arka yüzden de bu şekilde ördük. Üçüncü sıra ön yüze geçiyoruz. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. 2 ters. Burada 2 tane düzüm var. Bu kez ikisini sağa doğru kestim. Bir doladım. 1, 2, 3 tane ters ördüm. Tam tersini yapıyoruz. İkisini sağa doğru kestim. Bir doladım. 1, 2, 3 tane ters ördüm. İkinci modelin birinci sırası. İkisini sağa doğru kestim. Bir doladım. Kenar ilmek. İkinci modelimizin de birinci sırasını bitirdik. Tekrar arka yüzden 3 düz kenar ilmekle birlikte 2 ters.
1 2 3 düz, 2 ters. 1 2 3 düz, 2 ters. 1 2 3 düz. İkinci modelin ikinci sırası. Modelimiz iki sıradan oluşuyor değerli örgücüler. Şimdi bakın üçüncü modele geçiyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. 2 ters. Bu kez yine aynısını yapıyoruz. Bir doluyorum. İlmeğimi çeviriyorum. İlmeğim döndüğü için ikisini birlikte örüyorum. 1 2 3 ters, bir dola, ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum. 1 2 3 ters, bir dola, ikisini birlikte sola ör. 1 2 3 kenar ilmek. Tekrar arka yüzden 3 ters, 2 3 düz, 2 ters. 2 ters, 3 düz. Modelimiz birbirinin üzerine kurulan çok kolay iki şiş örgü modeli. Evet. 3 model kurduk. Arka yüzden görüntüsü, ön yüzden modelimizin görüntüsü. Bir kez daha tekrarlayalım değerli örgücüler. Kenar ilmek, 2 ters, ikisini sağa doğru kesiyorum, bir doluyorum. 1 2 3 ters, ikisini birlikte sağa doğru ör, bir dola, 3 ters. Sağa doğru, yani ön yüzde her sırada modelimizin yerini değiştiriyoruz. Bu şekilde devam ediyor değerli örgücüler.
Arka yüzden tersi ters, düzü düz olarak örüp model ilerledikçe kendini gösteren şahane bir model. Yeleklere çok yakışır. Bebek örgülerine, anne yeleklerine çok yakışabilecek örgü modeli. Şöyle son sıramızı da hızlıca ördük. Videomuzun sonuna geldik. Bir gün arayla sizlerle birlikte olmaya devam edecek Hiranın örgüleri. Beyaza da güzel yakıştı. Pembe de bu şekilde, beyazda da bu şekilde. Hepinize kolay gelsin. Şahane örgü modelini bu şekilde anlatmış olduk. Allah'a emanet olun.